sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde Borsa İstanbul'u Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eşi Emine Erdoğan ve Bakan Sema Ramazanoğlu açtı. Açılışta gong kadın erkek eşitliği için çaldı. Ardından Emine Erdoğan günün anlam ve önemine dair bir konuşma yaptı.
Türkiye bin dokuz yüz otuz dörtte dünyada kadınların seçme ve seçilme hakkı kazandığı ilk ülkelerdendir. Bu, Cumhuriyet tarihinin en önemli kazanımlarından birisidir. Bir ülkenin tarihinde kazanımlar olduğu gibi elbette bir takım uygulama sorunları da vardır. Nitekim seçilme hakkının tüm kadınları kapsamaması bir ayrımcılık so- sorunu doğurmuştur. Mesela başörtülü kadınlar seçilme hakkına ancak seksen yıl sonra ulaşabilmişlerdir. Kazanımlarıyla ve birikmiş sorunlarıyla geçmiş hepimizin ortak geçmişidir. Cumhuriyet milletimizin ortak eseridir. Yaşadığımız coğrafyanın umut kaynağıdır, hepimiz için bir değerdir. Tarihin kazanımlarını koruyup arttırmak, sorunları bertaraf etmek için şimdi milletçe bir mücadele içindeyiz. Nitekim bu mücadele meyvelerini veriyor. Kadın lehine önemli ilerlemeler kaydetmiş bulunmaktayız. İnşallah milletçe el ele vererek bunları daha da arttıracağız.
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Apple Store ve Google Play Store'da. Hemen indirin, haberiniz olsun. en son haber nokta com.